Herkese merhabalar. Bugün sizlerle geçtiğimiz yıl Avrupa serverlarından son bir ay boyunca da Türkiye serverlarından kullandığım GeForce Now ile ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Bulut üzerinden bilgisayar kullanımının muhtemelen geleceğin bilgisayar kullanım şekli olduğunu çoğumuz düşünüyordur. GeForce Now da bu tür kullanımın oyunlar için uyarlanmış özel bir versiyonu. Nvidia'ya ait bir servis olan GeForce Now ile uzaktan bağlantı yoluyla Intel Server işlemcili ve Nvidia Tesla T on ekran kartlı bilgisayarlar üzerinden sahip olduğumuz oyunları oynayabildiğimiz bir servis. Sahip olduğumuz oyunları oynayabiliyor olmamızı özellikle vurguluyorum çünkü GeForce Now ile ilgili gördüğüm kadarıyla en çok yanlış anlaşılan hususlardan biri bu. GeForce Now üyeliğinde bize sunulan esas servis uzaktan bağlantı yoluyla kullanabildiğimiz bilgisayar. Oyunların kendileri değil. Bu bize ne sağlıyor? Ancak büyük oyun dizüstü bilgisayarları ya da masaüstü bilgisayarlarda oynaması mümkün olan oyunları taşınabilir bilgisayarlarımıza, tabletlerimize ve hatta telefonlarımıza getiriyor. Tabii GeForce Now'ın Türkiye fiyatı aylık elli liranın altında bekleniyorken sadece ilk üç aya mahsus böyle bir fiyat sunulup sonrasında ayda yetmiş beş lira şeklinde bir ücret açıklandığında birçok kişi hayal kırıklığına uğramıştı. Çok geçmeden beş dolar ve beş euro olan Amerika ve Avrupa fiyatları da sırasıyla on dolar ve on euro şeklinde revize olunca bir anda bizim ülkedeki fiyatın da normal olduğu ortaya çıktı. Fiyatla ilgili söyleyeceklerim olacak ilerleyen dakikalarda. İsterseniz öncesinde servisin kendisinden bahsedeyim. Bir teknoloji meraklısı olarak beni esas ilgilendiren servisin nasıl çalıştığı ve bize ne sunduğu. Fiyat tamamen ayrı bir konu tabii ki, onu konuşacağız. GeForce Now'ı hem Windows hem Mac cihazlarda hem Chromebook'larda Play Store'dan indireceğimiz uygulama sayesinde Android cihazlarda ve her ne kadar App Store'da olmasa da Safari üzerinden kullanabileceğimiz şekilde de iPad ve iPhone cihazlarda da kullanabiliyor durumdayız. Gene Xiaomi Mi Box ya da Nvidia Shield gibi Android işletim sistemli birçok medya oynatıcıda GeForce Now kullanımına imkan sunuyor. Ben denemelerimi Windows, macOS, iPhone, iPad ve Android cihazlar üzerinde yaptım. Öncelikle kısaca uygulamanın kendisinden bahsedeyim. Uygulamanın Windows ve macOS versiyonları arasında gözle görülür bir fark yok. Android versiyonunu Google Play Store'dan kolayca indirebiliyoruz. iPhone ve iPad'de de büyük ihtimalle App Store kullanım koşullarını sağlamadığı için en azından şimdilik Safari tarayıcı üzerinden erişilebiliyor. Game Plus'ın sayfasında iPhone ve iPad ile ilgili yere tıkladığımızda cihazımızın ana ekranında GeForce Now'ı uygulama olarak koyma seçeneği de veriyor. Yani bu ekrana koyduktan sonra GeForce Now'a tıkladığınızda gene ekranı tamamen kaplayan bir uygulama şeklinde kullanıyoruz. Ayarlar sayfasına girdiğimde de burada bana Steam hesabımı bağlama imkanı sunuyor. Bağladığım takdirde de ana ekrandaki kütüphane kısmına oyunlarımı otomatik olarak getiriyor. Ayarlar kısmından bir de oyunun çözünürlük ve F P S ayarlarını yapabiliyoruz. İstersek bağlantı hızımıza göre bunun otomatik olmasını sağlayabiliyoruz. Ben yüz megabit internetim olduğundan dolayı kaldırabileceğini düşünerek bin seksen p altmış F P S şeklinde manuel olarak seçtim. Seçim yaptıktan sonra hız testi yapabiliyorum. Minimum gereksinimlerde yedi yüz yirmi p çözünürlükte oynamak için on altı megabit, bin seksen p çözünürlükte oynamak için yirmi beş megabit internet hızı gerektiği belirtilse de önerilen internet hızı gördüğünüz gibi Full H D için aslında elli megabit. Gecikmenin az olması amacıyla Ethernet üzerinden bağlantı tavsiye ediliyor. Ben Ethernet ve beş gigahertz Wi-Fi yayından deneme yaptığımda gecikmenin arasında ölçülebilir bir fark görmedim. iki nokta dört gigahertz ağda denediğimde Uygulamada hız testi yaptığım esnada beş gigahertz ağ kullanmam tavsiye edildiğine dair uyarı aldım. Yani eğer Wi-Fi A C destekli bir ağınız yoksa servisi verimli kullanmak için Ethernet kullanmanızda fayda var. İlk olarak kısa bir spoiler vereyim. Beklentimin üzerinde bir deneyim yaşadığımı söyleyebilirim. Gecikme ya da kalite kaybı hiç mi yok derseniz var. Fakat özellikle bunu irdelediğim için fark ettim açıkçası. Gecikmeye birazdan geleceğiz. Ben ana bu videoda değineceğim üç oyundan bahsetmek istiyorum. Biri Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, diğeri Assassin's Creed Valhalla ve sonuncusu da Counter-Strike Global Offensive ya da daha yaygın bir söylemle C S G O. Mesela Assassin's Creed Valhalla'ya tıkladığım zaman oyunu Epic Games Store ya da Uplay üzerinden açabileceğimi söylüyor. Ben oyunu Epic Games Store'dan satın aldığım için ona tıkladığım zaman oyunu oynamam için gereken ekrana bağlanabiliyorum. Hatta free to play oyunlara geldiğimiz zaman bile, mesela Counter-Strike Global Offensive'ı açtığımız zaman bile öncelikle bizi Steam hesabımıza açıyor, onun üzerinden oyun oynatıyor. Yani tekrar söylüyorum, GeForce Now oyunları bize sunan bir servis değil, oyunu oynayacağımız, uzaktan bağlandığımız cihazı bize sunan bir servis. Ödediğimiz aylık ücreti de o bilgisayarın kirası gibi düşünebilirsiniz. İlk oyunumuz üzerinden incelememize devam edelim. Assassin's Creed Valhalla'yı Epic Games ya da Uplay üzerinden oynadığımız için başka zaman başka bir cihaz üzerinden oynadığınız aynı oyunun üzerinden devam etme şansına da sahipsiniz. Yani evde masaüstü cihazınız varsa ya da büyük bir oyun laptopunuz varsa bu oyunu rahatça oynayabildiğiniz, evde değilken de GeForce Now üzerinden telefon ya da tablette oynarım diyorsanız, böyle bir lükse sahipseniz kaldığınız yerden oyuna devam edebiliyorsunuz. Bu tabi Steam üzerinden oynadığımız oyunlarda da geçerli. Steam kütüphanemdeki tüm oyunlar henüz GeForce Now'da olmasa da burada oynadığım oyunu başka zaman başka cihazda devam etme imkanını da sunuyor bana. Assassin's Creed Valhalla'yı konsol versiyonuyla kıyaslamak istedim. Kaliteyi eşit şartlarda kıyaslayabilmek adına PlayStation beşi de Full H D bir televizyona bağladım. Öncelikle şunu söyleyeyim, oyunun akışına kendinizi bıraktığınız zaman, hele ki Assassin's Creed gibi dinamik bir oyunda hani direkt cihazdan oynamıyorum, kalite çok farklı dediğiniz bir durum kesinlikle yok. Renkler olsun, genel kalite olsun ki zaten ultra ayarlarda ve R T X açık oynamamıza imkan tanıyor. Güzel bir deneyim sunuyor. Eğer ikisi arasında fark var mı diye irdelerseniz evet, yazı olan yerlerde bir de hani böyle YouTube videosu izlerken kalite böyle bir anda düştüğünde renklerde böyle ufak oynamalar görürsünüz ya, bazen onun gibi ufak pikselleşmeler oluyor. Gecikme kısmına gelirsek Assassin's Creed gibi bir oyunda sorun çıkaracak bir gecikme söz konusu olmadığını söyleyebilirim. Açıkçası oyun konsolunda kablosuz kolla oynarken de masaüstü bir oyun bilgisayarında kablolu oyun mouse'unda oynuyormuş gibi sıfıra yakın gecikme bir durum söz konusu değil. Eğer bu konuya takıntılı bir oyun severseniz fark etmişsinizdir. Konsolda oyun oynarken de o çok düşük de olsa gecikmeyi bir şekilde adapte olup tuşlara artık ona göre basmaya başlarsınız. Buradaki gecikme de açıkçası hissedilir bir şekilde ondan daha fazla değil. Gecikmeyi ölçebilmek için de Counter-Strike Global Offensive'ı açtım. Oyunu hem direkt kurulu olduğu bir Windows cihazda hem de GeForce Now üzerinden oynadığım anın saniyede iki yüz kırk kare görüntüsünü aldım. Bu görüntüyü onda bir hızına düşürerek biraz daha gözle görülür bir şekilde gecikmeyi göstermek istedim. Ekranda gördüğünüz gibi mouse tuşuna basmamla merminin ateşlenmesi arasında bir süre farkı var. Bilgisayardan direkt oynarken gecikme çok daha düşükken GeForce Now'da bu gecikme hissedilebiliyor. Oynarken hissettiriyor mu bunu derseniz Counter Strike'ı Evet, hissettiriyor. Yani oyunu ilk açtığımda biraz gecikme var dedim. E, muhtemelen single player oyunlarının hiçbirinde böyle bir sorun yaşamayacaksınız. Eğer arkadaşlarınızla oynuyorsanız ve karşınızdakiler de GeForce Now üzerinden oynuyorsa gene sorun yaşamayacaksınız. Fakat daha böyle müsabaka şeklinde ve karşınızda direkt oyun cihazı kullanan birine karşı oynuyorsanız dezavantajlı olursunuz. Ama zaten GeForce Now'un kullanım alanında o değil. GeForce Now zaten hiçbir zaman e-sporcular kullansın gibisinden pazarlanmadı. Benim M bir Mac'e geçtiğimden beri şahsi cihazımda Windows kullanma seçeneğim olmadığından Steam kütüphanemde macOS tarafında açamadığım oyunları bana oynama imkanı sundu. Tabii Counter-Strike GeForce Now üzerinden oynamak zorunda olduğum bir oyun değil. Hem M bir Mac'te gayet oynanır bir şekilde çalışıyor. Hem de bu demo esnasında kullandığım Lenovo Yoga Slim yedi cihazındaki A M D Ryzen dört bin sekiz yüz U işlemcisinin entegre grafik birimi olan Vega sekiz ile de gayet güzel çalışıyor. Counter-Strike'ı açmaktaki amacım çoğunlukla gecikmeyi test etmekti. Gecikmenin önem arz ettiği bir oyun olduğu için. Fakat bu cihazlarda oynayamayacağım Assassin's Creed Valhalla ve Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi oyunları oynamak için GeForce Now iyi bir alternatif. Gene Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynarken de Assassin's Creed Valhalla'da olmadığı gibi gecikmeden kaynaklı bir konforsuzluk yaşamadım. Gelelim servisin çok konuşulan fiyatına. Avrupa'daki güncel fiyatın on euro olduğunu düşünürsek şu an Türkiye'deki fiyatın daha düşük olduğunu görüyoruz. Fiyat duyurulduğunda en çok duyduğum yorumlardan biri şu olmuştu. Ayda yetmiş beş liraya vereceğime kasa toplarım daha iyi. Arkadaşlar burada tek taraflı bakarsak böyle bir yanılgıya düşebiliriz. Evet, tek başına oyunları da sunmayan bir servis için yetmiş beş lira ayda fazla gibi gelebiliyor. Fakat bunun yerine kasa toplayamazsınız. Çünkü ayda yetmiş beş lira olan GeForce Now'ın yıllık ücreti dokuz yüz lira yapıyor. on yılda dokuz bin lira, hadi kabaca on bin lira yapıyor diyelim. Assassin's Creed Valhalla'yı ve Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi Full H D ayarlarda altmış F P S oynatacak bir bilgisayarın on bin liraya anca ekran kartını alabilirsiniz. Gene laptop tarafında bu fiyata bir alternatifiniz yok. Diyelim ki aldınız, o bilgisayar on yıl boyunca yeni çıkan oyunları altmış F P S'de oynatamayacak. Fakat GeForce Now çıkan oyunun grafik gereksinimi ne olursa olsun size bunu sunuyor olacak. Bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Bugün toplayacağınız bir bilgisayarı on yıl boyunca güncel oyunları altmış F P S'de oynayabilmek için belki iki senede bir ekran kartını değiştirmek zorunda kalacaksınız. Yani GeForce Now hiçbir şekilde kasa toplamaktan ya da oyun laptop almaktan daha pahalıya gelmiyor. Hatta tek seferde bu parayı vermediğimizi düşünürsek GeForce Now avantajlı mı? Evet, eğer oyun kütüphanesindeki oyunlar sizin ihtiyacınızı karşılıyorsa ki sitesinden kontrol edebilirsiniz oyunları, avantajlı. Bir de şöyle bir detay var. GeForce Now'da oyunu oynamak istediğiniz zaman yüklenmesini beklemiyorsunuz. Uzaktan bağlandığınız bilgisayarda zaten yüklü. Siz sadece oyuna sahipseniz Steam ya da Epic Games ya da Uplay üzerinden bu doğrulamayı yapıyorsunuz. Ondan sonra oyuna bağlanabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Kendi bilgisayarınızda oynadığınızda olduğu takdirde oyunun yüklenmesini beklemiyorsunuz demek. Oyun sizin bilgisayarınızda hiçbir şekilde yer kaplamıyor demek. Yani gayet yüz yirmi sekiz gigabayt S S D'si olan bir laptopta bile oynayabilirsiniz demek. Ve daha da önemlisi hiçbir şekilde oyun odaklı olmayan cihazlarda tüm ihtiyacınız olan minimum beş gigahertz Wi-Fi destekli bir Windows ya da Mac cihaz ya da eğer telefon tablette oynayacaksanız da ilaveten bir de oyun kolu. Onun dışında evet, olumsuz yorumlara şu konuda katılıyorum. Ayda yetmiş beş lira GeForce Now'ın ücreti, iyi bir internet için ödememiz gereken aylık ücret ve artı oynamak istediğimiz oyunlara vereceğimiz para ülkemiz koşullarında az bir masraf değil. Fakat bu servisin ne kadar iyi olduğundan bağımsız bir konu.
Yani aslında bizim ülkemiz koşullarında yaptığımız birçok şey için geçerli. Ülkemiz koşullarında oyun konsolu alıp oyun oynamak da ciddi bir masraf. Oyun oynayacak bir masaüstü bilgisayarı toplamak da öyle. Hatta güncel fiyatları takip ediyorsanız sadece oyun kolunu almak bile maalesef öyle. Ama bunlar mevcut ekonomik durumumuzla ilgili eleştiriler aslında. GeForce Now'la alakalı eleştiriler değil. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer internet artı oyunlar artı GeForce Now'un ücreti pahalı diyorsanız buna diyebileceğim hiçbir şey yok. Evet pahalı. Fakat bunun yerine kasa toplarım ya da oyun laptopu alırım gibi bir algı varsa bu algınızda yanıldığınızı söylemek zorundayım. Az evvel detaylandırdığım gibi. Şimdilik uygulamanın üç aylık ayda elli lira olan paketini almış durumdayım. Bu üç ay içerisinde uygulamayı deneyip üç ay sonunda yetmiş beş liraya devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Bu esnada da kullanıcı sayısının artmasından kaynaklı bağlantılarda sorun oluyor mu gibi olumsuz gelişmeler olsun, yeni eklenen oyunlar gibi olumlu gelişmeler olsun, hepsini paylaşmaya devam edeceğim. Gene bu videoda bahsi geçen Lenovo Yoga Slim yedi ve PlayStation beş Digital Edition cihazlarının incelemeleri de önümüzdeki haftalarda sizlerle olacak. Eğer ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.